Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün melodika çalacağız. Size ilk yavaş göstereceğim do bir kilotayı. Do kilotayı do göstereceğim. Daha sonra bir Squid Game yeşil ışık kırmızı ışığı gösteririm. Neyse başlayalım. Daha sonra da eskiyi gösterebilirim. Neyse başlayalım hadi. Yavaşça ilk. Bak gördüğünüz gibi.
Gel buraya kız. Gel buraya, senin şarkına sıçtırma beni. Gel buraya. Senin şarkına sıçtırma beni. O Sivaslı ağzını ortasına bir yumruk atarım. Senin o dişlerini ağzına dökerim. Sıçtırma şarkına beni. Bunları insan gibi düzgün yapacaksın. Şu yazını düzgün yazıyorsun.
Şimdi hızlıca. İlk şöyle yavaşça göstereyim. Do bir do, külata, don do, ma, re, masmavi bir dere, sol, re, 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 la. İşte öyle öğrendim ben. Şimdi hızlıca. Şimdi Squid Game'in şunların üçüyle yapacağım. Yeşil ışık, kırmızı ışıkı. İlk hafifçe yapacağım. Şu fazla çalmıyor. Şimdi hızlıca.
Çabuk gel buraya.
Yapamadım. Şimdi bu tamamdır. Ne yapacaktık?
Baştan sonu yemin ederim senin gırtlağını sıkarım Reyhan.
Ezgi.
Hepsi yanlış. Bunları düzgün yapıp yanıma geleceksin. Kontrol edeceğim. Hadi.
Şimdi 1, 5, ay 5 demiş. 6, ortada 6, la, 5, sol, fa, 4. Ben şimdi size yavaşça yapacağım yine. Demek ki hızlıydı.
Nasıldı? Bak yavaşça dedim ama hızlı yaptım. Şimdi hızlıca yapacağım. Yani daha çok fazla istiyorsanız bir like atabilirsiniz. Abone olmanızı istemiyorum. Aileleriniz izin vermez ama like atabilirsiniz. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Daha fazla istiyorsanız da yapabilirim. Dur bakayım bir dakika. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Daha fazla isteyin. Bye bye.